Mülkiyet hakkı anamızın ak sütü gibi helal olan bir haktır. Mülkiyet hakkı uluslararası sözleşmeler uyarınca, anayasamız uyarınca dokunulmaz bir haktır. Burada Sayın Başkanımızın belirttiği üzere bu taahhütname hukuk fakültesinde okutulan Roma hukukundaki mülkiyet hakkının devri, mülkiyet hakkının kısıtlaması şeklinde bir hüküm Roma hukuku döneminde dahi yasaklanmıştı. Mevcut olan taahhütname hem beğenmediğimiz Roma hukuku dönemindeki mülkiyet hakkının ihlalidir, hem günümüzde yürürlükte bulunan çağdaş hukuk sistemlerine aykırıdır. Sizlerin yapacağı husus şudur. Bir, bunların yapmak istedikleri aldatma, kandırma partisi her seçim öncesi halkı aldattığı gibi, kandırdığı gibi seçim arifesinde de sizleri bir daha aldatma, kandırma amacıyla böyle bir taahhütname önünüze koymaktadır. Bu taahhütnamenin dokuzuncu maddesi, bu taahhütnamenin on ikinci maddesi anayasaya aykırıdır. Uluslararası sözleşmelere aykırıdır. Geçen hafta kabul edilen tüketici yasasına aykırıdır. Bu taahhütnameyi Sayın Başkan'ın belirttiği üzere her vatandaşımız mutlaka ama mutlaka şu şartı koymanız sizin yararınızadır. Bu olayı söylerken bir avukat olarak, bir hukukçu olarak bu anlamda bunu yapmanız sizin yararınızadır. Her türlü dava açma hakkım saklı kalmak kaydıyla bu sözleşmeyi imzalıyorum demeniz gerekiyor. Ve çünkü buradaki hükümler sizin iki tane taksidinizi üst üste ödemediğiniz takdirde vadesi gelmemiş olan tüm borçlar muaciyet kesbedecek ve mevcut olan ödemeler de belediyeye irat olarak, yani gelir olarak kaydedilecektir. Bu borçlar kanunun mevcut olan özel hükümlerine aykırıdır. İçinizde hukukçunuz vardır, avukatlarınız vardır, komşularınız vardır.
Hey.
Onun için eğer bu sözleşmeyi kim imzalayacaksa ben öğleye kadar yanınızda bulunmaya, bu, şar bu şartı, şartı sözleşmeye koydurtmak için elimize gelen olan her şeyi yapmaya çalışacağız. Şayet bu şartı, yani dava açma hakkım, yasal haklarımı aramak üzere ihtiyati kayıt şartıyla eğer bunu koydurtmayacaklarsa orada taahhütname imzalayacak Arkadaşlarımız tutanak tutup bu şartı sözleşmeye yazdırmayan memur ve görevliler hakkında suç duyurusunda bulunacağız hep birlikte. Aksi takdirde bu bir idam fermanıdır. Bu sizlerin kandırılmasıdır. Sizden istirham ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne şans tanıyın, fırsat tanıyın. Sizin imar sorununuzu halledeceğiz. Sizin mülkiyet sorununuzu halledeceğiz. Sizin iki B sorununuzu halledeceğiz. Bunların kandırmalarına, Allah kullandırmalarına kanmayın. Çünkü aynı zihniyet bin dokuz yüz doksan dört tarihinden iki bin on dört tarihe kadar belediyeleri idare etmiştir. Bunların artık taahhütnameleri iflas etmiştir. Ben şimdi olayla ilgilisi olmamasına rağmen bu belediyenin bugüne satılan değerlerini size açıklıyorum ben. Bakın, İçişleri Bakanlığı'na vermiş olduğumuz dilekçeye göre Beykoz Belediyesi'nin iki bin dokuz yılından dilekçe tarihine kadar altı aylık dönem ayrı ayrı belirtilmek üzere borçları ne kadardır? Dilekçe tarihimiz bizim yirmi üç Mayıs iki bin on üç. Soru iki. Beykoz Belediyesi'nin iki bin dokuz yılından dilekçe tarihine kadar nerelere borçlanmıştır? Bu borçların sebebi nedir? Soru üç. Beykoz Belediyesi'nin iki bin dokuz yılından dilekçe tarihine kadar borçlarını ödemek için taşınmaz satış, satmış mıdır? Hazineye devretmiş midir? Sattıysa, devrettiyse bu taşınmazlar nelerdir? Satılan taşınmazlar hangi tarihte ne kadara satılmıştır? Satılan taşınmazlar arasında cami ve mezarlık var mıdır? Soru dört. Beykoz Belediyesi tarafından borcunu ödemek için satmış olduğu taşınmazlardan elde edilen gelirler borcu ödemeye yetmiş midir? Soru beş. Beykoz Belediyesi'nin borcu var mıdır? Şimdi sizi fazla bu soruların cevapları tek tek burada yazılı. Bu, bu gayrimenkuller satıldıktan sonra şu anda Beykoz Belediyesi'nin mevcut olan borçlarını söylüyorum. yüz dokuz trilyon yedi yüz elli bin sıfır iki doksan sekiz kuruş. Onun için bunlar miras yedilerdir. Bunlar sizin malınıza göz dikenlerdir. Bunlar sizin paranıza, mülkiyetine göz dikenlerdir. Tanıyın bunları. Aldanmayın bunlara. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Yanınızda olduğumuzu bilinmesini istirham ediyorum. Sözleşmeyi ilk imzalayacak arkadaşlarla birlikte biraz önce de hukuksal desteği vereceğimize emin olmanızı istirham ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sevgili Beykozlar,